Ancak ön yargılardan kurtulmuş ve bir çocuk esnekliğinde görebilen bir insan yeni bakış açıları geliştirebilir çünkü. Kur'an'da da mesela şöyle bir ibare var. Bizim bir yılımız sizin saymakta olduklarınızın 1000 yılına bedel diye. Bugün bilimde de zaten geldiğimiz noktada işte zamanın göreliliği kanunuyla bu zaten ispat edilmiş bir şey. Bir laf var, sadece mağarada inzivaya çekilerek peygamber olunmaz diye.
Evet.
Bunlar bizi sahaya hazırlamak için bir kere kendimize soru sormaktan korkmayalım. Konfor alanımızdan çıkmaktan da korkmayalım.
Herkese selamlar, sevgiler. Çağla Hanım, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk tekrar.
Bir önceki programımızda ithafen program serimiz devam ediyor. Bu üçüncü serimiz, son bölümümüz. Konumuz neydi? Bu belki videoya yeni gelen, ilk defa izleyenler için bir hatırlatma yapalım. Sizin Biz ve Hayat sitesinde Gerçek Hakikatin Neresinde isimli başlıklı çok ilgi çekici ve derin bir makaleniz vardı. Bu makaleyi inceleyerek derinlemesine biz burada analiz ediyoruz. Ve bu makalede sorular soruyoruz. Bir önceki programları izlemeyenler de tekrardan playlist'ten programları izleyebilirler. Şu andaki sorumuz da şu olsun size. Devam ediyor çünkü program serimiz. Çocuklarımız bize hakikatinde bazen hakikatin dili olabiliyorlar. Çok ilginç anlarda, ilginç zamanlarda ilginç sorular bize sorabiliyorlar ve biz bazen de onların karşısında şaşırabiliyoruz. Evet, onlar bizim terbiyemizin altında olabiliyor ama bazen de sanki biz onların o saf soruları altında terbiyedeymişiz gibi hissettiğimiz anlar oluyor. İşte tam da bu noktada size sorum şu olsun. Makalenizde Allah bağışlasın oğlunuzun sorduğu neden sorularından bahsediyorsunuz. Bu soruların sizi <laughs> neden öyle, neden böyle?
Ah.
Bu soruların sizin düşünce dünyanızı nasıl şekillendirdiğini anlatabilir misiniz?
Yani oğlum gerçekten konuşmaya başladığından beri neden diye soran bir çocuk ve hala Allah'a şükür merakı bitmedi. <laughs> Hala soruyor her şeyi.
<laughs> Hiç durmasın, hiç bitmesin.
Bitmesin, evet ya bitmesin. Şimdi böyle yani ben de o bu kadar sordukça her şeyde artık neden neden diye sordukça Beni de o konuyu tekrar düşünmeye, böyle daha ayrıntılı düşünmeye ve bir de sonuçta karşında küçük bir çocuk var. Yani o küçük çocuğa anlatabilmek için daha basit düşünmek zorundasın, daha ayrıntılı düşünmek zorundasın. O zaman şunu görüyorsun. Belli kalıpların var aslında senin de mesela. O kalıpları aşarak düşünmek zorunda kalıyorsun. Çünkü çocuğuna onu empoze etmek istemiyorsun. O zaman fark ediyorsun ama çocuk bunu sorunca fark ediyorsun. Çünkü bir anda sen tekrar bunu düşünmeye başlıyorsun. Evet ya, bu neden böyle diye. Mesela bunu neden böyle kabul ettim, doğru ya da etmedim. Ya da işte gerçekten doğru muydu ya da gerekli miydi gibi gibi şeyler. Şimdi çocuklar o kadar böyle saf ve meraklı bir bakış açısıyla bakıyorlar ki aslında biz yetişkinlerin gözden kaçırdığı şeyleri onlar çok güzel farkına varıyorlar. Çünkü bizim zihnimiz bize bu empoze edilmiş düşüncelerle, inanç kalıplarıyla dolu. Ve çocuklarınki de bomboş bir sayfa olduğu için o kadar özgürler ki düşünürken. Biz de onlar gibi hayatı daha çok merakla ve öğrenme arzusuyla böyle sıfırdan anlamaya çalışarak ve sorgulayarak bakmalıyız bence.
Kesinlikle. Biz zaten büyümüş çocuklar, anne size söyleyeyim, büyümek bir çocuk hastalığıdır aslında. Çünkü kalıplarımız oluşuyor, kendi doğrularımız oluşuyor. Kocaman firavunlara, kocaman adamlara dönüşüyoruz ama içimizdeki o saf sorgulayan çocuğu kaybediyoruz dediğiniz gibi. Ve onların perspektifinden de hakikate yaklaşıyoruz. Belki de hakikat o kadar komplike değil de çok saf, yalın bir şeydir. Belki o saf yalınlığından dolayı anlamlandırabilmek için çok gergef hale getirebildik.
Hı hı.
Sonraki sorum da aynen şu olsun. Böyle oldu ama hakikate ulaşmak için sorgulayıcı bu çocuğu hatırlamalıyız diyorsunuz makalenizde de.
Hı hı.
Yetişkinlere bu çocuğu tekrardan bulması için ne yapmalarını önerirsiniz?
Bir kere kendimize soru sormaktan korkmayalım. Konfor alanımızdan çıkmaktan da korkmayalım. Bugüne kadar tutunduğumuz, işimize yaramamış bilgileri silip çöpe atıp her şeye sıfırdan başlamaktan korkmayalım. Ancak ön yargılardan kurtulmuş ve bir çocuk esnekliğinde görebilen bir insan yeni bakış açıları geliştirebilir çünkü. İşte bir çocuk gibi her gördüğümüzü veya duyduğumuzu yeniden merak edelim. Bu neden böyle diye soralım. Böyle bizi sabit fikirlikten, ön yargıdan, öğretilmiş kalıp inançlardan, işte manipüle edilmiş duygulardan, düşüncelerden kurtarır çünkü bu bakış açısı.
Bunun için önce putlarımızı yıkmayı göze almamız lazım. Mesela Hazreti İbrahim'in putları yıkma hikayesi zaten bunun sembolik bir anlatımıdır.
Kesinlikle.
Hazreti İbrahim'in davranışı aslında burada bilinç düzeyinde bir devrimi simgeliyor.
Doğru.
Onun kavmi atalarından miras aldıkları bu inançları sorgulamadan kabul ediyorlardı. Bir put haline getirmişlerdi. Ve de Hazreti İbrahim de aslında putları yıkarken sembolik olarak o inançları, sorgulanmayan inançları ve düşünceleri yıkmış oldu. Yani aslında burada put, ön yargı, sabit fikir, sorgulamadan kabul edilen her şeyi simgeliyor.
Doğru. Zaten bu çocuk saflığına geldiğimiz zaman hakikate bir adım daha yakın olacağız. Çünkü bu soruları sormaya başladığımız zaman gerçeklik biraz daha. Çünkü çocuğun realitesi, gerçekliği her gün aslında değişiyor. Sabit bir gerçekliği yok çocukların. Sabit bir düşüncesi de yok. Bugün siz ona ne verin?
Anda yaşıyorlar. Çok güzel anda yaşayabiliyorlar.
Kesinlikle. Ya dün de değil, bugün, yarında da değil.
Evet,
Dediğiniz gibi anda kalmanın herhalde bize bir hediyesi olsa gerek. Çocukluğumuzu hiçbir zaman kaybetmemeliyiz. Yaradan'ı düşünelim, evreni düşünelim.
evet,
Onun büyüklüğü altında zaten hep bizim kendi küçüklüğümüzü düşününce hep çocuk ruhu, aslında çocuk olduğumuzu anlarız. Yani aklımız ne kadar büyüktür ki Yaradan'ın aklı yanında.
evet. Tabii ki, tabii ki.
Peki özgür irademiz neyi seçtiğimizle sınırlı demişsiniz makalenizde de. Özgür irade konusuna bir giriş yapmışsınız.
Hı hı.
Özgür irade ile algı yanılsamaları arasındaki dengeyi nasıl sağlıyorsunuz?
Şimdi biz zamanı kendi kısıtlı algı düzeyimize göre böyle lineer bir şekilde kavruyoruz. Ama aslında tek var olan şey andan ibaret. Yani her şey anda olup bitmiş zaten. Kur'an'da da mesela şöyle bir ibare var. Bizim bir yılımız sizin saymakta olduklarınızın 1000 yılına bedel diye. Bugün bilimde de zaten geldiğimiz noktada işte zamanın göreliliği kanunuyla bu zaten ispat edilmiş bir şey. Ya da başka bir mesela ayet, o her an yeni bir şendedir diye. Ama tabii ki bizim zihnimiz realiteyi hep böyle bir sebep sonuç ilişkisiyle işte bir zaman aralığında algılıyor. Gerçi bu dünyada yaşayabilmenin ne bileyim bu tekamül edebilmenin tek yolu da bu zaten. Yani bu şekilde işlemesi gerekiyor zaten algımızın. Ama özgür irade de cüzi bir şekilde de olsa bize verilmiş durumda. Yani ama bize sunulanın içinde belli bir ölçüde özgür irademizi kullanabiliyoruz.
Mesela önüne iki tabak koysa biri, işte birinde salata, birinde çorba olsun, hangisini seçersin diyorlar. Sen de birinden birini seçiyorsun. Yani bunun gibi bir şey özgür irade. Biraz hani kaba, basit anlattım ama böyle yani. Şöyle de düşünebilelim mesela. Bir resim çerçevesi düşün. Bu çerçeveye kader diyoruz. Bu külli irade oluyor. Ama içindeki resmi nasıl çizdiğimizde bizim bu ufak seçimlerimizle şekilleniyor. O yüzden irademiz ne kadar cüzi de olsa hiç yabana atılmayacak ölçüde çok çok önemli. Ve özgür irade şu da bir gerçektir ki farkındalıkla güçlenir. Mesela derler ki belli seviyeye gel, hani şimdi astrolojik etkiler, gezegensel etkiler vardır, doğrudur. Ama belli bir düzeye gelmiş kişilerde onların etkisi yoktur. O kişilerin etkisi onlardadır. Çünkü aslında bütün gezegenler, bütün enerjiler bizim içimizde. Onları kullanmayı bilmemiz gerekiyor. O yüzden özgür irade de farkındalıkla güçlenen bir şey. Ne kadar bilinçli bir şekilde seçimler yapmayı öğrenirsek o kadar özgürüz demektir. Ve bu özgürlüğe asla maddesel boyutta bakmamamız gerekiyor. Bu özgürlük dediğimiz şey aslında içsel, ruhsal bir özgürlük. Mesela fakir bir insanı ele alalım. Böyle minik kulübesinde yaşıyor. Günde bir öğün oradan buradan topladığıyla geçiriyor gününü diyelim ki. Bu insana karşılık da işte böyle her şeyi elinin altında olan zengin bir insanı koyalım. Diyelim ki fakir insan o zengin insandan daha özgür müdür diye sorduğumuzda eğer ki o fakir insanın farkındalığı, bilinci yükselmişse o zengin insana göre evet, ruhsal olarak özgürdür. Yani bu özgür seçimin parayla, pulla, işte dünyevi güçlerle hiç alakası yok. Bunun için bir kere zihnimizin bize oynadığı oyunları fark etmemiz gerekiyor en başta. Ve kendimize samimi, dürüst olmak, ön yargılarımızı kırmak, işte putlarımızı yıkmak ve içsel bir dengeye de gelmemiz gerekiyor bunun için.
Harika, süper. O zaman özgür irademizden bahsedebilmemiz için doğamızın bana hakim olacağını, benim doğama hakim olmam, yani nefsime, irademin üstüne çıkıp ona hakim olmam gerekiyor.
Hı.
Yoksa kral da olsan tahtına esirsin. Kral tahtında esirdir.
Aynen.
Kelimeler şiirlerde manalara esirdir. Sevenler sevgiliye esir.
Hı hı.
Arzularım arzu ettikleri şeye esir aslında.
Hı hı.
Yani neyse benim yönelimim, o yöneldiğim şey aslında bir şekilde onun güdümündeyim, esaretindeyim.
Evet.
Bunları kırdığım zaman herhalde Ufak tefek özgürleşip oradan sonra seçimler arasında herhalde yaratılışın amacına göre seçim yaptığım zaman herhalde biraz daha özgürleşmiş olacağım gibi.
Nasrettin Hoca'nın eşeğini sırtında <laughs> gezdirmesi gibi.
<laughs> Evet. Şimdi gerçeklik algılarını çok derinlemesine, enine boyuna her boyutta biz bu programımızda sorguladık ve devam ediyoruz. Bitmedi burada. Gerçeklik algısının kişisel farklılıklara göre değiştiğini vurguluyorsunuz. Yani hepimizin yüzü nasıl farklıysa hepimizin realiteyi algılaması da o derece farklı diyorsunuz. Bu durum insan ilişkilerini sizce nasıl etkiliyor?
Zaten insan ilişkilerindeki tüm anlaşmazlıkların kaynağı bu aslında.
Değil mi?
Çünkü insanların biricik olduğunu, sonsuz sayıda çeşitlilik olduğunu, herkesin dediğin gibi algı düzeyinin, şartlarının farklı olduğunu ve bu farklılıkların aslında ne kadar da güzel ve önemli olduğunu kimse kabul etmek istemiyor. Kimse başkasının inancına, düşüncesine saygı göstermiyor ve tek doğru kendi gerçeği zannediyor. Bu yanılgıdan, bu yanlıştan kurtulmamız gerekiyor. Önce bunu bir fark etmemiz gerekiyor. Karşındakine sempati, empati, saygı, anlayış besliyor musun? Yargıdan, eleştiriden, varsayımlardan vazgeçiyor musun? İşte mesela bir örnek vereyim. Karşı karşıya oturmuş iki kişi düşün. Ortaya koydun işte şeyi, fincanı. Bana sorarsan fincan sağda. Sana sorarsak kulpu sağda, sana sorarsak kulpu solda.
Doğru.
Şimdi hangisi doğru bunun?
Doğru.
İkisi de doğru. Neden? Çünkü kendi bakış açımıza göre ikisi de doğru. O yüzden yani bunları görebilmek, fark edebilmek gerekiyor. Ve kabul etmek gerekiyor.
Kesin.
Herkesi olduğu gibi onun realitesiyle saygı duymak ve kabul etmek gerekiyor.
Kesinlikle. Zaten hayat bir bütündür ve biz bu bütünde ufak ufak puzzle parçaları gibiyiz. Bütün puzzle'lar bir araya gelince zaten resim açığa çıkıyor. Bir de bir alegori vardı herhalde bu felsefecilerde.
Evet.
Kör felsefeciler bir fili incelerken birisi filin hortumunu tutuyor.
Ha,
Diyor ki bu bir hortumdur.
çok güzel bir örnek, evet.
Diğeri kulağını tutuyor. Diyor ki bu bir yapraktır. Diğeri bacağını tutuyor. Şüphesiz realite, gerçeklik bir sütundur. Halbuki hiçbiri realite değil ama realitenin bir parçasını tanımlıyorlar.
Hı hı.
Realitede hepsinin tanımlamasının toplamıymış aslında. Bu felsefi örnekte de olduğu gibi.
İşte tüm öğretilerin söylediği birlik, bütünlük, vahdeti vücuta geliyor.
Evet.
Yani her parça o kadar önemli ki hiçbirimiz diğerimizden daha az önemli, daha çok önemli ya da kötü, iyi değiliz.
Kesinlikle. Bu karşı tarafa hak vermememizin sebebi kendimizin dışına çıkıp olaylara dışarıdan bakamamamız, içinde kalıyoruz benliğimizin ve egomuzun ne yazık ki içinde kaldığımızdan dolayı galiba.
Aynen.
Bir sonraki sorum da zaten bununla bir bağlantılı. Makalenizde olayları dışarıdan değerlendirebilen bir zihin hakikate yaklaşabileceğini söylüyorsunuz. Yani bunun için zihinsel dinginliği nasıl sağlıyorsunuz? Neler önerirsiniz bize o zaman?
Şimdi her daim sağlamak, bu gerçekten ileri bir seviye zaten. Ama mümkün tabii ki. Bu da mümkün. Neye bağlı? Pratiğe, bol pratiğe, çalışmaya, çabaya bağlı. Yani burada önemli olan bu niyetle elimden geleni yapıyor muyum? Çaba gösteriyor muyum? Sabrediyor muyum? Ne bileyim, bugünüm bir önceki günümden daha mı ileri, daha mı iyi? Olayların içinden kendimi çıkarıp kuş bakışı bir şekilde değerlendirebiliyor muyum? Ki şunu göreceğiz, gerçekten bunu yapabildiğimiz zaman idrak seviyemizde öyle büyük farklar oluşuyor ki bunu görüyoruz, bunu yapabildiğimiz zaman. Ama yani önce bir olayın içinden kendimizi çıkarmamız lazım. Objektif bir şekilde içinden çıkıp değerlendirmemiz gerekiyor. Kendimizi dışarıdan görmemiz gerekiyor. Mesela canını sıkan bir şey yaşadın trafikte diyelim ki. Hemen tepki vermeden önce dur, bir derin nefes al, bir sakinliğini koru, düşün. Yani bu olay senin kendi üzerinde böyle bir çalışma yapabilmen için bir fırsata dönüşsün. Sen bunu bir fırsata dönüştürebilirsin gün içerisinde yaşadığın her olayı aslında.
Kesinlikle.
Bu senin elinde. Mesela sana neredeyse çarpacak bir... Geçen de oldu bana. Tam böyle ara yoldan geçeceğim, iki yol birleşmesi. O kadar toprak yol, dar yol ki yani o hızda hayatta düşünmezsin bir arabanın oradan çıkacağını. Allah'tan yavaş yavaş gidiyordum. Sağıma soluma bakarak, çünkü her şeyde bakarım bir sağıma soluma. O sayede çarpışmadık çünkü öyle bir hızla araba geldi ki böyle resmen teğet geçtik yani. Önce bir şey oldum. Ne oluyoruz ya falan. Sonra hemen böyle bir içimden o içsel sesim bana dedi ki bir dakika dedi, dur hemen dedi, şey yapma, yargılama dedi.
Zaten yargılamamıştım. Önce bir yükseldim böyle ama daha yargılama noktasına geçmeden içimdeki ses hemen ortaya çıktı. Dur dedi, yükselme. Belki de hastaneye yetişmeye çalışıyor. Belki çok ciddi bir şey oldu, ona yetişmeye çalışıyor. Yani normal değil çünkü öyle bir yolda hani o şekilde hızlı gitmek. Ve direkt sakinleştim. O yükselme direkt iniverdi. Yani otokontrol, bu içsel kontrolümüzü çalıştırmamız gerekiyor. Yani hemen hızlıca yargılamayalım başkalarını. Hemen tepki vermeyelim. Yani o anlamaya çalışalım. Anlatabildim mi?
Evet,
Bu gözle bakarsak bu sefer bu yaşadığımız olaylar fırsata dönüşür bizim için.
kesinlikle.
Bizim bu dinginliği korumamız için fırsata dönüşür. Çünkü kaç ya da savaş refleksi bu beynimizin en ilkel bölgesiyle alakalı bir şey. Amigdala, beyin sapı bölgesiyle ilişkili.
Doğru.
Tabii ki bir tehlike anında buna da ihtiyacımız var. Bu bölgeyi kullanacağız. Gerekli bir bölge ama tehlike geçtikten sonra da biz hala o bölgeyi çalıştırmaya <laughs> devam ediyoruz.
Evet,
Hala o alan içerisinde yargılıyoruz, suçluyoruz. Yani bir türlü oradan çıkıp da beynimizin bu işte prefrontal o üst korteks bölgesine geçemiyoruz. Halbuki bizi diğer canlılardan ayıran özellik bu işte, beynimizin o bölgesi. Düşünmemiz, analiz edebilmemiz, empati kurabilmemiz buna bağlı. Lütfen biraz bu bölgemizi de çalıştıralım ki olaylar da bize bu şekilde fırsat versin. Yani aslında hayat en iyi öğretmen. Gerçekten en kuvvetli öğretmen hayat. Ama biz hayatı öğretmen olarak görüyor muyuz, görmüyor muyuz? Önemli olan bu.
kesin.
Tabii ki bilgileri, öğretileri okumamız gerekiyor. İşte ilim sahibi insanları araştıracağız, okuyacağız, öğreneceğiz, bilgimizi artıracağız. Aynı zamanda zihnimizi dinginleştirmek için belli çalışmalar, ritüeller, pratikler yapacağız. Bu işte ne bileyim dünya kadar teknik var. Herkesin doğasına göre dediğim gibi. Bunlar farkındalığımızı artırır, ruhumuzu, zihnimizi arındırır, şifalandırır. Bunlar gerçekten gerekli. Ama bunlar sadece kuşun bir kanadı.
Kesinlikle.
Bir laf var, sadece mağarada inzivaya çekilerek peygamber olunmaz diye.
Evet.
Bunlar bizi sahaya hazırlamak için. Gerisini sahada, yani hayatın içinde öğrenmeliyiz. O yüzden hayatı bir eğitim alanı olarak görmeliyiz. Bu bakış açısına sahip olmak zorundayız. Çünkü bu dünya yaşamı öğrendiklerimizi uygulamaya dönüştürebileceğimiz tek yer. Bu simülasyon dediğimiz. Yani hayatın içinde ilişkiler üzerinden kendi aynamıza bakabiliriz ancak. Böylece kendimizi görüp tanıyabiliriz ve sadece kendimizi dönüştürebiliriz. Dışarıda gördüklerimizi değiştirmeye çalışmayalım.
Dışarıda gördüklerimizi ayna olarak kabul edip kendimizi görüp tanıyıp kendimizi dönüştürmeye çalışalım. Çünkü hayat bunun için var. Bu dünya simülasyonu bunun için var. Bu da sadece uygulama alanında yapılabilecek bir şey zaten. O yüzden hayattaki olumsuzlukları bu dediklerimi başarabilmek için, bu amaca ulaşabilmek için bir fırsata çevirmemiz gerekiyor.
Kesin.
Limonları limonataya çevireceğiz.
Harika, süper. Zaten hayatın ayna olduğu gerçeğinden farkında olamayan daha ilkel kişiler, şöyle örnek verebilirim. Kendini ilk defa aynada gören kediler böyle bir tıslarlar, bir yan yan bakarlar ya da bazı hayvanlar aynaya gerektiği gibi tepki veremezler.
Evet.
Aynayla kavga ederler, aynayla tartışırlar.
Hı.
Çünkü yansıdığının aslında kendisine yansıyanın kendisi olduğunu bilmez. O bilinçte değildir. İnsanoğlu da dediğiniz gibi eğer hayatta yansıyan aslında benim içimin dışına çıktığını, aslında ben bir şekilde iç bükeymiş gibi, dış bükey aynada izliyormuşum gibi hayatı izlersem sizin dediğiniz gibi aslında her şeyi okumaya başlıyorum. Herhalde bu okumayı yapabilmem için de benim kendimi düşünmemden daha çok bir başkasını dert etmem. Bakın ne güzel siz anlattınız. Hadi adamın bir hastası varsa orada bencil ve egoistçe kendinizden düşünseydiniz bu çıkarımı yapamazdınız ama kendinizden çıkıp bir başkasını haklı çıkaracak şekilde düşündüğünüz zaman da bu sizi zaten okuyan bir kişi yapmaya başlıyor. Demek ki bizim aslında sevmeye ihtiyacımız var.
Biz bunu aynen bir de düşünme, hep Kur'an'da der ya, akledin akledin, işte böyle.
Evet.
Şimdi hayat zaten dedin ya, yani biz bunu düşünemiyoruz. Belki işte kaza şey oldu, bir kötü durum oldu, oraya yetişmeye çalışıyor. Şimdi hayat öyle güzel bir öğretmen ki yargıladığımız, düşünemediğimiz her şeyi zaten bizim başımıza getirerek, eğer biz o görevi yapmıyorsak, düşünme görevini yapmıyorsak, yargılıyorsak boş boş, zaten hayatta başımıza getiriyor bunu.
Allah korusun aynısını ben giderken yaşayacaktım belki.
Ki görelim diye. Tabii, ya da yani ben yarın öbür gün belki o hızla gideceğim orada. Öyle bir şey yaşayacağım ki o hıza çıkmak zorunda. Ondan sonra dank edecek. Aa, yani birçoğuna o da dank etmiyor da maalesef işte hayat bir şekilde böyle bizi defalarca bir şeyi yaşata yaşata, yani iyi yoldan, kolay yoldan öğrenmiyorsak bir şekilde bir şeyler başımıza gelerek öğrenmek zorunda kalıyoruz.
Doğru. Zaten herhalde oku derken ilk emri Kur'an okudur, ikra. Ama ben niye okuyacağımı bilmiyorum diyor çoğu insanda. Yani hayatı oku.
Okumadıkça hayat onları sıkıyor. Sıkıyor. Artık öyle bir koşula geliyorlar ki, öyle bir sıkışıklık koşuluna geliyor ki hayatı okumak zorunda kalıyorlar. Tıpkı
Zaten gözüne sokuyor artık en son.
<laughs> zaten öyle bir alegori anlatılır. Hazreti Muhammed mağarada oku deniyor. Okuyan ben okuma bilmem diyor. Cebrail sıkıyor. Cebrail de herhalde doğa yasalarını, hayatın kendisini simgeliyor. Sıkıyor, sıkıyor. Artık öyle bir koşula geliyor ki okuyor. Yani hayat bizi okumaya getirecek koşula illaki dediğiniz gibi getiriyor yani bir şekilde getiriyor. İyi olan da o sıkışıklığa gelmeden okuyabilmek, gönüllü okuyabilmek dediğiniz gibi.
Kesinlikle. Hayatla inatlaşmak, kendinle inatlaşmak. Boşu boşuna zaman kaybı.
Çağla Hanım harika bir programdı ve son sorumu da aslında bir önceki sorunun için, cevabın içine söylemiştiniz ama ben gene de sorayım burada. Hayatın her detayını bir öğrenme fırsatı olarak görmeliyiz diyorsunuz şu anda olduğu gibi. Bu bakış açısını günlük yaşamımıza nasıl yansıtıyorsunuz? Nasıl yansıtmalıyız?
Dediğim gibi işte biraz önce de dediğimiz gibi her şey gelişimimiz için bir fırsat. Şöyle bir toparlarsak. Acı olan hiçbir şey ceza değil. Lütfen bunu da bir şey yapalım. Yani Yaradan bize ceza vermiyor, cezalandırmıyor.
Kesinlikle.
Dinlerde bu hep yanlış anlatıldı bu zamana kadar. İnsanlara sürekli korku pompalandı. Hayır, bunların hiçbiri ceza değil. Bunlar fırsat, lütuf bunlar. Hayatın acısına da tatlısına da bizim ihtiyacımız var. Ne için ihtiyacımız var? Tekamülümüz için.
Evet.
Her zorluğu ben buradan ne elde edebilirim? Öğrenmem gereken şey nedir? Nasıl bir bakış açısı geliştirmeliyim diye değerlendirmemiz gerekiyor. Hayatı böyle acımasız, yalan dünya, kahpe felek şeklinde değil de bizler için kurulmuş bir eğitim alanı olarak görmemiz gerekiyor. Sonuçta hepimiz düşe kalka öğreneceğiz yürümeyi eninde sonunda. Önce kendimize, sonra başkalarına şefkatli, anlayışlı bir şekilde yaklaşmayı bilmemiz gerekiyor. Edindiğimiz her deneyim, her bilgi aslında Yaradan'la aramızdaki o birebir ilişki. Bunu da bilelim. O her nefesimizde, her kişi, her olay üzerinden bizimle doğrudan iletişimde aslında. Der ya size şah damarınızdan yakınım diye. Biraz önce de dediğin gibi ilk ayet oku, Rabbinin adıyla oku. Yani ben şu algıladığım realitemde her şey onun bana direkt benimle olan iletişimi için kullandığı araçlar aslında.
Kesinlikle.
Bu gözle bakarsak tüm mesajlar sadece ondan bana geliyor. Başkasından değil. Araya başka şeyler de sokmamıza hiç gerek yok. Her şey ondan bize.
Aradaki her şey sadece basit bir teferruat, yani illüzyon.
Kesinlikle. Kesinlikle. Harikaydı. Süper bir programdı. Teşekkürler. Ağzınıza, dilinize sağlık Çağla Hanım. Son olarak izleyicilerimize, dinleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak birbirimizi sevelim, birbirimize anlayışla bakalım, yaklaşalım ve birbirimizin lütfen çeşitliliklerini, farklılıklarını kabul edelim. Bunların ne kadar değerli, önemli olduğunu bilelim. Hiçbir şeyi ayrıştırmayalım.
Kesinlikle. Çok teşekkürler. Değerli zamanınızı ayırdınız.
Çok teşekkür ederim. Harika sorulardı. Yani bir makaleden bu kadar güzel ve bu kadar fazla soru çıkarmak gerçekten muhteşemdi. Emeğinize sağlık, elinize sağlık. Çok teşekkürler.
Kesinlikle çok daha fazlası vardı. Çünkü okumayı öğrenmek bir satır gözümüzde binlerce fersaha dönüştüğü vakit okumayı öğrenmişiz demektir. Çünkü okumak çok derinli ve çok boyutludur aslında.
Aynen.
Ben bazen ikinci satıra geçmekte bile zorlanıyorum okurken. Kızım diyor niye yavaş okuyorsun? Diyorum ki çünkü orada
Ay ben de çok yavaş okurum ya. Evet. Çünkü bir cümlede kalıyorum zaten.
<laughs>
Neler neler geliyor bu <laughs> sefer tek bir cümlede.
çünkü çok derin.
Öbür cümleye geçene kadar.
Doğrusu. Çağla Hanım, bir sonraki programımızda, derin programımızda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.
Sevgiler, görüşmek üzere.
Sağ olun.
İnşallah harika bir yıl olsun hepimiz için.
Hepimize sağ olun efendim.